Herkese merhaba arkadaşlar, ben Zeynep arkadaşlar. Bugün e, Minecraft'ta karakter değiştirme yapacağız arkadaşlar. Bazılarınız Minecraft'ta karakter değiştirme bilmiyorsa hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle Google açmanız gerek. Google'dan e, şunu yazacaksınız. Stranger The World. Ona tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sonra buraya giriyorsunuz ve buradan e, bir tane hesap açacaksınız. Şöyle benim hesabım bu. Tamam mı arkadaşlar? Sonra arkadaşlar bu kapanmasın. Yeni bir tane sekme açın. Ve buradan Tlanco e, skin aratın. Ve buna girin ve buradan bir tane istediğiniz seçin. Ben bir bakayım hangisi daha güzel diye. Ben seçip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben seçtim karakterimi. Bu ya da bunu alacağım. En beğendiğim ise şu oldu. Yani bunu alacağım arkadaşlar. Ya da şunu da alabilirim. Anime kızı gibi bir şey. Ama beğendiğim dediğim gibi şu ya da bu. Ama bunu alacağım. Sonra arkadaşlar bunu indiriyorsunuz ve açıyorsunuz böyle. Gördüğünüz gibi e, geldi şu an bu dosya. Ve arkadaşlar daha sonra e, şöyle arkadaşlar şöyle yapacaksınız. Mesela indi arkadaşlar, adı ne bunun? E, bilmem ne bilmem ne, tamam mı? Sonra arkadaşlar geliyorsunuz. Ee, şöyle yine eskisine geliyorsunuz ve gördüğünüz gibi benim karakterim bu. Steve, normal klasik. Sonra bu ne? Abular klasik olsun. Neyse, sonra e, yükle diyorsunuz. Tamam mı? Nerede o şey? Heh. Sonra buradan bir tanesini seçin. Ben Mentes falan seçmiştim arkadaşlar. Mesela ben bunu seçtim ya. E, isterseniz e, başka şeyden seçebilirsiniz. Mesela şöyle kızı yükleyelim. Bak şu an yükleniyor, görüyor musunuz arkadaşlar? Yüklen. Arkadaşlar bunu istediğiniz zaman değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Yani illa bu siteden olmak zorunda değil. Yüklesin. Başarılı diyor ve bakalım olmuş mu arkadaşlar, yoksa olmamış mı? Şimdi arkadaşlar oyunumuz açılıyor. Arkadaşlar ben e, genellikle bir de arkadaşlar başka bir şey daha göstereceğim. Bu ama efsane ve ötesi. Öyle böyle değil yani arkadaşlar. Öyle böyle değil. Acayip iyi bir şey. Şimdi bakalım e, olmuş mu oyunu, e, şey karakterimiz gelmiş mi? Sonra arkadaşlar nasıl kendi karakterinizi tasarlayacaksınız onu göstereceğim. İlla hazır karakter almanıza gerek yok. Bakalım arkadaşlar olmuş mu? Yeni dünya oluştur. Tamam de. Lütfen olsun.
Aha gelmiş. Arkadaşlar gelmiş. O oğlum çok iyi duruyor ha. Arkadaşlar gelmiş ha. Oğlum çok iyi. Oo. Bir de şöyle arkadan. Bir de arkadaşlar şimdi bu oldu ya. Tam diyelim bu oldu diyelim şimdi. Şimdi arkadaşlar çok güzel bir şey daha göstermek istiyorum size. Şimdi Google'a giriyorsunuz, tamam mı? Bu kullanıcı alanı yine kalsın. Sonra arkadaşlar giriyorsunuz. Sonra buradan hmm, ismini unuttum. Ya bir saniye arkadaşlar hatırlayacağım. Arkadaşlar hatırladım. Buraya Nova Skin yazıyorsunuz. Arkadaşlar sonra buradan en üstteki şeyine tıklıyorsunuz ve böyle bir şey. Mesela ben bu karakteri seçmiştim. Az önce de o karakter gözüküyordu arkadaşlar. Ve buradan istediğiniz gibi boyayabiliyorsunuz. Mesela arkadaşlar kolunu kaldırdım ya. Kaldır kolunu. Şöyle buraya da boyayabilirsiniz. İstediğiniz gibi. Şimdi arkadaşlar ben buradan bir tane güzel bir tane hmm, aa bak çok tatlı. Öbürlerinden daha da iyi bu arada. Altını mesela ben istediğim gibi boyayabilirim. Şu nasılmış? Bak bu da tatlıymış aslında, biliyor musunuz arkadaşlar da. Mesela bu da böyle. Ay bak çok iyi. <coughs> Şöyle biraz daha bakalım. Bak şunu alayım. Bu değil şu. Altını mavi yapacağım. Mavi. Açık mavi. Aa, şunun renginde falan tutturmam lazım. Bir şey yazalım buraya arkadaşlar. C C C Daha yanlış oldu. Kız. Oyunlara mı çıkıyor? Bak Galatasaraylı şeyler var. Bu güzelmiş. Altı ama kötü ya. Ee, şöyle yapalım. Bir saniye, ben bir tane karakter bulup geliyorum. Arkadaşlar mükemmel ama mükemmel kendime göre bir tane şey buldum arkadaşlar. Aga çok iyi değil mi ya? Falan yaralı bayağı şey yapmışlar. Arkadaşlar şimdi bunu yaptım. E nasıl yükleyeceğim? Arkadaşlar burada save diye bir şey var. Onu tıklıyorsunuz. Ve şimdi bunu alt girin. Mesela S P her şeye de bunu giriyorum ha. Giriyorum. Buraya da S P yazak direkt. Tamam de. Sonra download'a tıklıyorsunuz ve geldi arkadaşlar, tamam mı? Sonra arkadaşlar yine kullanıcı adına giriyorsunuz ve hmm, yine basıyorsunuz ve buraya geliyor arkadaşlar. Mesela arkadaşlar Squid Game'deki şeyi de yükleyebilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Ben buraya bir sürü şey yükledim arkadaşlar. Şunlara bakın ya, ne kadar çok şey yüklemişim ben. Neyse olsun, ben bekleyeyim.
Hadi ya. Ha, başarılı. Şimdi inşallah olmuştur arkadaşlar. Bakalım olmuş mu? Eğer olmazsa çıkıp bir daha gireceğim. Olmamış. O zaman şöyle yapalım. Ben çıkıp bir daha gireyim arkadaşlar. Tata tadam arkadaşlar. Çok iyi olmadı mı bu arada? Baksanıza. Artık video çekeceğim de bu karakterle geçeceğim. Bakın çok iyi yapmışım ya. Şuna bak ha, çıldıracağım. Çok tatlı. Abi o çok iyi yapmışım. Aa, öleceğim dur. Arkam nasıl gözüküyor? Ah. Ya oğlum ha. Bak böyle etek giymiş. Bence arkadaşlar çok iyi. Size de tavsiye ederim. O zaman kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.